BRT Haber Merkezi'nden mutlu günler, mutlu hafta sonları, gün ortasına yansıyan haberlerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Kapalı Maraş'ın açılmasının ikinci yıl dönümü nedeniyle dün bölgede etkinlik yapıldı. Etkinliğe katılan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kıbrıs'ta her şeyin değiştiğini ve adada artık egemen eşitliğe dayalı bir anlaşma olabileceğini söyledi. Yeni siyaseti destekleyen anavatan Türkiye'nin de Maraş açılımına onay verdiğini anımsatan Tatar, Türkiye'nin de desteğiyle bölgede çok şey başarıldığını vurguladı.
Kapalı Maraş'ın açılışının ikinci yıl dönümü dolayısıyla bölgede etkinlik ve konser gerçekleştirildi. Etkinliğe Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar etkinliğin açılışındaki konuşmasında her zaman bizim özlemimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisinde olan Kapalı Maraş'ı açmak, açık olan bölgesiyle birleştirmek ve Gazimağusa'ya hayat vermekti dedi.
Villalar, bütün bunlar tarihi belgelerde var. Fakat tabii bu müstevli yönetimi döneminde bütün bunlar peşkeş çekilmiş, dağıtılmış, binalar yapılmış. Ama biz uluslararası hukuka ters düşmeme adına taşınmaz mal komisyonu üzerinden bütün buradaki hak hukuku sürdürebilmek için elbette devlet olarak istişareyle bütün bunları yönetmeye çalışıyoruz.
Bölgenin tarihi geçmişi, sahilleri, parklarıyla insanların ziyaret edebileceği, denize girebileceği, parklarda dolaşabileceği değerli bir yer olduğunu anlatan Tatar, Maraş'ın uluslararası ünü olan değerli bir yer ve marka olduğunun altını çizdi.
Başvurular var, bunları değerlendirmekteyiz. Bu zaman alır. Ama önemli olan Maraş'ı açmaktır. Şimdi 1979 47 yıl sonra tabii biz uzun zamandır Maraş hangi koşullarda nasıl açılabilir diye kendi içimizde elbette bunun tartışmalarını yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı Tatar, uluslararası hukuka ters düşmeme adına Taşınmaz Mal Komisyonu üzerinden bütün buradaki hak ve hukuku sürdürebilmek için devlet olarak istişareyle bütün bunları yönetmeye çalışıyoruz.
Ben Uluslar Birlik Partisi Genel Başkanı, daha başkan olmadan bütün bunları yönetmiş, komiteler kurmuş, komitelerde bunları tartışmış.
Başvurular var, bunlar değerlendirilmektedir. Bu zaman alır. Ancak önemli olan Maraş'ı açmaktı şeklinde konuştu.
Oğuzhan Hatipoğlu gibi arkadaşlar da bunları değerlendirmiş.
Uzun zamandır Maraş hangi koşullarda nasıl açılabilir değerlendirmesinin yapıldığını anlatan Tatar, Türkiye'ye de danışarak artık siyasetin değişmesiyle böyle bir adımın atılmasının her zaman gündeme geldiğini ifade etti.
Türkiye'de de danışarak siyasetin değişmesiyle böyle bir adım atılması gerektiğini hep paylaşmış. Bunları yönetmiş olarak Başbakan tabii yeni siyaset dediğimiz, yani artık egemen eşitlik ve eşit uluslararası statü, yani Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa artık yan yana yaşayan iki egemen devletin işbirliği de burada bir anlaşma olabilir. Çünkü artık Kıbrıs ne eski Kıbrıs'tır, ne Doğu Akdeniz eski Doğu Akdeniz'dir. Dünyada taşlar yerinde oynamıştır. Doğu Akdeniz'deki dengelerin sürdürülebilmesi için Türkiye buranın garanti ülkesi, Türkiye anavatan, Türkiye buraya en yakın ülke. Tabii Türkiye'nin de söyleyecekleri çok önemlidir. Dolayısıyla yeni siyaseti destekleyen Türkiye Cumhuriyeti Maraş açılımı da gündeme geldiğinde buna da onay vermiştir. Benim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Ankara ziyaretimde bunu gündeme getirdiğimde evet Kıbrıs'ta artık şartlar buna uygundur diye ifade ettiğinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımızın değerlendirmesinden sonra hayırlısı olsun şeklinde bize destek vermiştir ve o günden bugüne Sayın Belediye Başkanımız İsmail Artık'ın da büyük destekleriyle, belediye çalışanlarımızın büyük gayretleriyle burada çok şeyler başarılmıştır.
Maraş'ın açılmasının dünyada gündeme geldiğini kaydeden Tatar, Maraş'ın insanlık için açıldığını belirtti. Bölgenin tarihi geçmişi ve olanaklarıyla değerli toprağa ve yere sahip olduğuna işaret eden Tatar, ada etrafındaki denizlerde ise iki tarafında hakkı olduğunu vurguladı. Kapalı Maraş'ın açılmasıyla bölgede turizm potansiyelinin yükseldiğini ve değerinin arttığını vurgulayan Tatar, Maraş'ın açılması kararına katkı koyanlara teşekkür etti.
Bir kere 50 yıldır federasyon çatısı altında Kıbrıs'ta bir anlaşma yapacaklar diye bizimle alay ettiler. Hiçbir şey evet demediler. Biz hep kaybettik, mağdur olduk. Hala daha ambargo ve izolasyonlarla bizim ekonomik kalkınmamız engellemeye çalışılmaktadır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 20 Eylül günü biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmada hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni artık tanıma zamanınız geldi diye uluslararası topluma çağrıda bulunmuştur. Aynı zamanda da uluslararası topluma uyguladığınız bu ambargo ve izolasyonlar Kıbrıs Türk halkı üzerinde esasında bir zulümdür. Kıbrıs Türk halkını uluslararası toplumdan kopartmaya çalışıyorsunuz demiştir kendilerine ki öyledir. Dolayısıyla biz kendi gayretlerimizle, kendi sınırlarımız içerisinde aldığımız kararlarla, yaptığımız icralarla ülkemizi geliştirmeye ve kalkındırmaya çalışıyoruz. Çünkü önemli olan
Kıbrıs Türk halkının barış, huzur ve güvenlik içerisinde yaşayabilmesinin önemine işaret eden Tatar, bunun için uğraş verdiklerini kaydetti.
ve tabii ki bütün
Pandemi dönemine rağmen Maraş'ı ziyaret edenlerin sayısının 750 bin olduğunu belirten Tatar, artık normal hayata dönülmesiyle Maraş'ın çok daha canlı bir yer haline geleceğini söyledi.
bu bölgede değişen koşullara adımlar çok gerçeklerine çok uygun olacak.
Bundan sonraki adım ne olacak sorusu üzerine Cumhurbaşkanı Tatar, burada kamu binaları vardır.
Dolayısıyla bütün bu gelişmelerin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Bazı belediye hizmetlerini halka sunmak doğru olabilir.
İkinci yıl dönümümüzde bir kez daha diyorum çünkü insan emeği vardır burada.
Bazı kamu binalarında kamu hizmetlerinin buraya getirilmesi doğru olabilir.
Diyorum.
Tabii ki 20 Temmuz 2021'de %3,5'luk bölgeyi sivile devrettik.
İnşallah gelen sene buraya geldiğinde 3. yılında 750 bin çok daha yüksek rakamlara kavuşacak.
Sivile devredilmesiyle orada her türlü yaşam süratle geliştirilebilir dedi.
Bu 2 senede
Bunların kolay çalışmalar olmadığını kaydeden Tatar, ancak bu çalışmaların tamamlanmasının ardından bölgenin tamamıyla yerleşime ve turizme açılacağını belirtti.
uzun dönem vardı. Kimsenin gelip gidemediği dönemler geçti. Her yerde kapalıydı, turist gelmiyordu, öğrenci gelmiyordu. Ama toplam rakam ziyaretçi sayısı 750.
Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı, Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu, Maraş'ın açılış yıl dönümü dolayısıyla değerlendirmelerde bulundu. Ataoğlu, 46 yıl sonra hayata dönen Maraş, ülkemizin tanıtımında en büyük unsur oldu dedi.
Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı, Demokrat Parti Genel Başkanı Fikri Ataoğlu, Kapalı Maraş'ın açılmasının yıl dönümü nedeniyle açıklama yaptı. Ataoğlu, Demokrat Parti basın bürosu aracılığıyla yaptığı yazılı açıklamada, insanlığın hizmetine sunmak amacıyla kademeli olarak açılan Maraş'ın, Anavatan Türkiye'nin desteğiyle ziyaretçilerin ihtiyaçlarını karşılamak ve keyifli vakit geçirmelerini sağlamak amacıyla hizmete sunulduğunu kaydetti. 2021 yılının yaz sezonunun başında Maraş'ın kamuya açık bölümünde bulunan ve toplam uzunluğu 800 metreden fazla olan iki plajın halkın kullanımına sunulduğunu ve bu bölgedeki düzenlemelerin bu yılda devam ettiğini belirten Ataoğlu, ziyaretçilerin yaz boyunca Maraş sahilinde denizin keyfini çıkardığını ifade etti. Açılım sürecinin başlamasından bu yana yaklaşık 750 bin civarında yerli ve yabancı turistin Maraş'ı ziyaret ettiğini kaydeden Ataoğlu, ziyaretçilerin Maraş'ta geçirdikleri zamanlarda bol bol fotoğraf çekip kendi sosyal medya hesaplarında paylaşması ülkemizi tanıtma açısından önemli bir role sahip, dedi. Maraş'ın denizi ve tarihiyle Gazimağusa'nın turizm potansiyelini artırdığını ve ekonomik anlamda da bölgeye destek olduğunu belirten Ataoğlu, pandemi sürecine rağmen 750 bin insanın Maraş'ı ziyaret etmesi, gerek fotoğraf gerekse de video olarak her platformda bu ziyaretçilerin bölgenin paylaşımını yapması, günümüz teknoloji çağında turistik açıdan çok değerlidir. Bundan sonraki süreçte bu sayının daha da artacağına inanıyorum ifadelerini kullandı. Ataoğlu, Maraş'ın açılmasının ikinci yıl dönümünde desteklerinden ve katkılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve emek koyan herkese teşekkür etti.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar Uluslararası Türk Dünyası Sempozyumuna katılmak, konferans vermek ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere bu sabah erken saatlerde Erzincan'a gitti.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türk dünyasında önemli bir yeri bulunan Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi'nin davetlisi olarak Erzincan'da düzenlenecek Uluslararası Türk Dünyası Sempozyumuna katılıyor. Erzincan'da basın mensuplarına Kıbrıs konusundaki son gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulunacak olan Tatar, daha sonra Kıbrıs gazileriyle bir araya gelecek. Cumhurbaşkanı Türklük Ateşi adlı etkinliğe de katılacak. Yarın sabah Uluslararası Türk Dünyası Sempozyumuna katılacak olan Cumhurbaşkanı Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'deki tarihsel önemi konulu bir konferans verecek. Erzincan'da düzenlenecek diğer etkinliklere de katılacak olan Cumhurbaşkanı Tatar, Salı günü öğlen saatlerinde adaya dönecek.
Sayın seyirciler, Meclis Genel Kurulu yarın toplanacak. Gündemde Türk Ajansı Kıbrıs ve BRT'nin 2022 bütçeleriyle radyo ve televizyonlarla ilgili tasarı ve öneriler yer alıyor.
Meclis Genel Kurulu yarın yasama işleviyle toplanıyor. Toplantının gündeminde 4 yasa tasarısı veya önerisi yer alıyor. Saat 10'da başlaması beklenen toplantıda sunuşların ardından özel gündemde Türk Ajansı Kıbrıs'ın 2022 mali yılı bütçe yasa tasarısıyla Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun 2022 mali yılı bütçe yasa tasarısı görüşülecek. Komitelerden gelen tasarı ve önerilerle görüşülecek diğer işler bölümünde ise Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi onay yasa önerisiyle Kamu ve özel radyo ve televizyonların kuruluş ve yayınları değişiklik yasa tasarısı ele alınacak.
8 Ekim Gardiyanlar Günü'ne dikkat çekmek ve toplumsal farkındalık yaratmak amacıyla Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Merkezi Cezaevini konu alan fotoğraf sergisine ev sahipliği yapacak. Açılışı yarın gerçekleşecek. Döngü isimli fotoğraf sergisi mahkum, gardiyan ve bir hapishane hikayesini konu alıyor.
8 Ekim Gardiyanlar Günü nedeniyle Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda toplumsal farkındalık yaratmak amacıyla projesini Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt'un yaptığı Merkezi Cezaevini konu alan fotoğraf sergisi açılıyor. Küratörlüğünü Ayhatun Ateşi'nin yaptığı sergide Gardiyan Hüseyin Çekirdek'e ait 40 adet fotoğraf yer alacak. Açılışı yarın saat 10'da gerçekleşecek Döngü isimli fotoğraf sergisi, mahkum, gardiyan ve bir hapishane hikayesini konu alıyor. Mehmet Gökyiğit'in fotoğraf editörlüğünü yaptığı sergi, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu HD stüdyoları giriş salonunda yer alacak. Merkezi cezaevinde neler var oluyor? Dört duvar arasında günler nasıl geçiyor? Gri beton duvarlar arasında sevinçler, dostluklar, özlemler, ortak yaşamlar fotoğraflarda yer alıyor. Fotoğraf sergisiyle 40 yıllık mazisi olan Merkezi Cezaevi'nin 40 fotoğrafı aktarılan yaşam döngüsüne tanık olunacak. Fotoğraf sergisi Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı, Kültür Dairesi, Kamu Çalışanları Sendikası, Lefkoşa Başkent Lions ve BRT Koop sponsorluğunda gerçekleştirilecek.
Sayın seyirciler, polis sahte para uyarısı yaptı. Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin dün Girne'de düzenlediği operasyonda 5 adet sahte 50'lik Amerikan doları ele geçirildi. Polis olayla ilgili 3 kişiyi tutukladı. Halkı dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Polis halkı, bankaları, döviz bürolarını, finansal kuruluşları, marketleri ve vatandaşları sahte paraya karşı uyardı. Polis basın subaylığından yapılan açıklamada, polis ekiplerinin dün Girne'de düzenlediği operasyonda iki kişinin tasarruflarında sahte olduğuna inanılan toplam 5 adet 50'lik Amerikan doları para ele geçirildiği belirtildi. Olayla ilgili 3 kişinin tutuklandığı belirtilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. Söz konusu sahte paralardan daha önceden piyasaya sürülme ihtimali göz önünde bulundurulduğundan, ellerinde belirtilen seri numaralarıyla başlayan 50'lik Amerikan doları cinsi para bulunduran bankalar, döviz şirketleri, finans kuruluşları, marketler ve vatandaşlarla para alım satımı ve değişimi yapacak kişi ve kurumların çok dikkatli olmaları, ayrıca şüpheli gördükleri kişileri en yakın polis merkezine bildirmeleri önemli rica olunur.